Bugün her şey son bulacak. Uyuyun bakalım evinizde mışıl mışıl. İşte burası hiç fena değil. Haydi inin bakalım şu kamyondan. Gösterin marifetinizi. Şimdi herkesi uyandıracağım. Kaçmaya çalışanları öldürün.
Arkadaşlar, Arda ve Rüzgar'ın bu çocuktan intikam almasını istiyorsanız lütfen şu anda abone olup like atmayı unutmayın. Desteğinizi gösterin ve şundan intikamımızı alalım. Abone olduysanız ve like attıysanız videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Uyanın şehirdekiler, herkes uyansın. Beni küçümsediniz. Şimdi ben sizden bunun hesabını soracağım. Uyanın!
Ne oluyor be? Bu ses ne? Gidip bir bakayım. Hayırdır ya? Kim bağırıyor böyle? Bu sesler ne ya? Olamaz, bunlar ne? Nereden geldi bunlar?
Şehirdeki herkes iyi dinleyin beni. Sizinle bir oyun oynuyoruz. Şehrin içinde kötü yaratıklar var.
Kim konuşuyor böyle?
Şehrin dışında da kırmızı bir daire var. Eğer ki bu daireden dışarı çıkarsanız ölürsünüz. Şehirde hayatta kalın. Kaçarsanız ölürsünüz.
Kim bu ya? Hayır, bunlar ne böyle?
Şehirden dışarı çıkan herkes ölecek.
Hayır, ne oluyor burada? Şehirde ne oluyor böyle? Bu sesler ne?
Olamaz, bunlar ne? Hayır ailem, uyanın çabuk. Şehirde çok kötü şeyler oluyor. Fakir, bunlar ne? Bilmiyorum.
Hayır, bu şehri terk ediyorum. Lanetlenmiş burası. Olamaz.
Şehirden çıkan ölür. Sakın kaçmaya çalışmayın. Ya şehirde hayatta kalırsınız ya da daireden çıkıp ölürsünüz. Herkese bol şans.
Hayır, kaçın çabuk, siren kafa burada. Gitmek istiyorum buradan.
Gidiyoruz aşkım.
Gidelim.
Ne oluyor bu şehirde ya?
Ya şehirde yaratıklardan kaçıp hayatta kalırsınız
Ya da korkudan kırmızı şeridi geçip ölürsünüz.
Aşkım çıkalım çabuk şu evden. Garip şeyler oluyor, çabuk gel çabuk.
Ya bu yankılanan sesler kimin sesi?
Bilmiyorum, anlamadım.
Hayır, kaçın, insanları vuruyorlar, kaçın. Kırmızı şeridi geçenleri vuruyorlar.
İşte Arda, Elif buradasınız. Ne oluyor burada?
Bilmiyorum Rüzgar. Şehirde değişik yaratıklar var ve şehirden kaçanlar ölüyor.
Ha, şuraya bakın, olamaz.
Olamaz bu siren kafa.
Hayır, kaçalım çabuk.
Koşuyor, çabuk çabuk hızlı olun.
Tamam gidiyoruz, sıkı tutunun. Olamaz, nereden çıktı bu siren kafa? Rüzgar hemen bize gidelim çabuk. Hadi hadi çatıdan içeri çabuk. Olamaz, daha hızlı daha hızlı. Atlayın çabuk atlayın, geliyorlar bu tarafa çabuk.
Çocuklar iyi misiniz?
Bir şey olmadı değil mi? Baba hepsi dışarıda. Evi başımıza yıkacaklar. Olamaz, şuraya bakın. Hayır, yere yatın. Hayır. Dikkat edin. Olamaz. Çabuk çabuk şehirden kaçalım. Hayır, şehirden kaçamayız. Oğlum bunlar şehri yok edecek. Baba şehirden dışarı çıkarsak ölürüz. O zaman götürün bizi buradan. Hızlı olun çabuk. Bir taş daha atacak yoksa.
Çabuk çatıya gelsin herkes. Çatıya gelin, herkesi götüreceğiz buradan çabuk.
Hadi hadi çabuk çıkalım hemen.
Arda gel çabuk, evin çatısını kıracağız ve uçarak kaçacağız.
Ne yapıyorsanız yapın, hızlı olun. Taş atıyor, dikkat edin. Herkes olduğu yere otursun, gidiyoruz.
Aşağı iniyorum Arda.
Hadi Rüzgar.
Tamam hadi kaldırıyoruz Arda.
Hadi hızlı olun. Bir taş daha geliyor.
İşte gidiyoruz. Çok ağır bu.
Şu apartmanın tepesine gidiyoruz. Hadi Rüzgar dayan dostum. Apartmanın tepesine indirelim.
Tamam olamaz.
Son anda indim aşağı. Apartmanın tepesindeler.
Süpersiniz çocuklar. Son anda kaçırdınız bizi. Olamaz, şuraya bakın. Shrek ve ailesi kaçıyor. Durun, gitmeyin. Geri gelin, kırmızı şeridi geçmeyin. Hayır, gidiyorlar. Onları durdurmamız lazım. Shrek, eşek, kırmızı şeridi geçmeyin.
Koşun çabuk koşun, şehri terk edelim. Kaçın oğlum, geliyorlar, şehir dışına kaçın. Çabuk oğlum koşun.
Olamaz, şuraya bakın. Herkes kaçıyor. Gitmeyin, lütfen gitmeyin.
Olamaz. Aa.
Dostlarımız yapmayın, gitmeyin. Kırmızı şeridi geçmeyin. Hayır, koruyamadık onları.
Hayır, bırak bizi, bırak. Yardım edin.
Olamaz, o ses neydi? Zenginin sesi. Çocuklar çabuk gidin, zengini kurtarın. Gel Rüzgar çabuk.
Geliyorum.
Dayan zengin amca. Lütfen bari kalanlara bir şey olmasın. Hadi çocuklar kurtarın onları.
Hayır, kenarda durun, yakalamasın. Duvar dibinden ayrılmayın.
Yakalayacak bu bizi zengin. Yardım edin. Kimse yok mu? Geliyoruz. Ha, ha. Geldik zengin amca, iyi misiniz?
Hayır.
Götürün bizi buradan. Tamam merak etmeyin, götüreceğiz. Rüzgar gel hadi.
Geldim Arda, aynı taktik.
Ne taktiği?
Halının üstüne oturun, gidiyoruz. Hadi çocuklar çıkın artık o evden. Diğerleri de gelecek şimdi, çıkın artık oradan.
Sıkı tutunun.
Hayır.
İşte bu, çıktılar, geliyorlar. Arda ve Rüzgar kurtardı. Hadi çocuklar gelin bu tarafa doğru. Aferin, işte böyle süpersiniz. Geri çekilin, yer açın şuraya. Buraya gelecekler.
Geliyoruz. Çekilin, yer açın, çok ağır bunlar. İşte geldik. Aa, çabuk inin çabuk, eziliyorum.
Fakir, ne oluyor burada? Kim yapıyor bunları?
Bilmiyorum zengin.
Ben biliyorum kimin yaptığını.
Evet ben de tahmin ediyorum. Kim yapıyor bunları? O siyah Batman çocuk yapıyor tabii ki. Tabii ya, tüm yaratıkları o getirdi. Zaten hoparlörden bağırırken sesini tanımıştım.
Ulan tüm sevdiklerimizi öldürdü neredeyse. Şuraya baksanıza, şehirde o kadar fazla kişi öldü ki. Sihirli güçlerim olsaydı sorardım ben ona.
Hayır koşun çabuk koşun, arkama geçin. Şuraya bakın Kerem komiser. Kaç Kerem komiser, kaç oradan. Defol, uzak dur. Kerem aşkım kaçalım. Koşun çabuk, ben bunu tutuyorum. Ama Kerem. Gidin diyorum. Aa! Olamaz Kerem komiser. Onları da öldürdüler. İşte silah sıkmaya devam ediyorlar. Gelin şu tarafa. Huysuz ve ailesi. Onları da vurdular.
Fakir, şu tarafta arabaları da vurmuşlar baksana. İşte şu taraftalar, görüyor musunuz? Kim bilir daha göremediğimiz yerlerde kimleri vurdular. Tüm dostlarımız öldü. Artık birilerinin bir şey yapması lazım.
Rüzgar gidelim, bu böyle bitemez. Hayır çocuklar, sizi de öldürürler.
Gidip savaşalım Arda.
Çocuklar gitmeyin, geri gelin.
Arda oğlum geri gel, gitme. Geliyorum.
Aa, İşte bu, gelin buraya koca yaratıklar, takip edin bizi. Geliyorlar Arda, ne yapacağız şimdi?
Olamaz, hepsi Arda ve Rüzgar'ın peşinde.
Çocuklar kaçın. Rüzgar daha hızlı yakalayacak bu bizi.
Kaçamazsınız.
Olamaz, dikkat et.
Aa!
Buraya kadar. Hayır oğlum.
Rüzgar oğlum! Gidelim hemen yanlarına çabuk fakir, aşağıdalar, olamaz. Taşın altında kaldılar.
<laughs> Buraya kadar.
Çabuk, yaratıklar uzaklaşıyor. Çocukların yanlarına gidelim hemen. Çocuklar, Arda, Rüzgar.
Hayır, bırakmayın bizi. Rüzgar oğlum, beni duyuyor musun?
Hayır Arda, her şey için çok geç. Kaybettik onları.
Yeter artık, yeter! Dayanamıyorum artık. Benim sihirli güçlerime ne oldu? Sihirli güçlerim olsaydı bunların hiçbirisi olmazdı. Bu olanların hepsi benim yüzümden, hepsi!